En zor bu saatler oluyor değil mi?
He ya. Vallahi gözümden uyku akıyor.
Köye az kaldı. Gayret.
Yıldız 1 Yıldız.
Yıldız bir dinlemede.
Durumunuz nedir Yıldız 1?
Belirlediğimiz ilk noktaya yakınız Yıldız.
Orası iptal Yıldız 1. Tekrar ediyorum. Orası iptal.
İptal mi dediniz Yıldız?
Hedef oraya varmış ve araştırma yapmış. Aranan şahısların orada olmadığı bilgisi geldi. Tekrar ediyorum, aranan şahıslar orada yok.
Anlaşıldı Yıldız.
Çok dikkatli olun Yıldız 1.
Anlaşıldı Yıldız. Bizden önce gidip Sıtkı Baba'yı aramışlar. O köye gitmemizin anlamı yok yani.
Şimdi ne yapıyoruz Osman?
Çok basit. Bir sonraki köye gidiyoruz Kerküklü.
He, çok basitmiş.
İkiye ayrılın. O haini istiyorum. Her deliğe bakacaksınız. Hadi.
Köye girmişler evlat. Bizi arıyorlar.
Kaçamayacağız dayı. Sen beni bırak.
Yok öyle şey. Sessiz oturacağız. Bundan sonrası ya nasip. Kolun nasıl?
Uyuştu biraz. Bilmiyorum.
Baktırmak lazım ona. Jandarmaya ulaşabilseydik. Sus.
Buradalar. Vay antika vay. Ih! Vurdu lan, vurdu beni. Manyak ihtiyar. Ah! Ah!
Kımıldama. Yakarım seni. Bırak silahını. Bırak. Bırak o silahı. Kendini koru evlat. Bir yerlere kımıldama. Anladın?
Tamam dayı, tamam.
Hadi.
Aha işte ihtiyar.
Kımıldarsanız bu adamları vururum. Duydunuz mu?
Ne oluyor?
Birazdan jandarma gelir. Hemen basın gidin buradan. Hemen!
Olamaz.
İkisini de rehin almışlar Heval. Keleşleri yok.
Çözeriz. Sen şimdi bu ikisini rehin aldığını mı zannediyorsun ha?
Var git evlat. Evime sığınmış yaralı adamı teslim etmem ben. Beni tanırsın.
Sen de beni tanırsın.
Yaklaşırsan vururum bu adamları. Yaklaşma.
Bir tane rehinen kaldı. Karar senin. Ya tıpış tıpış geri çekilirsin ya da önündekini de vururum.
Sen nasıl bir canavarsın be çocuk?
Oyun oynayacak vaktim yok benim. Ben o içeridekini yargılayacağım.
Sen kim oluyorsun da adamı yargılıyorsun çocuk? Ha?
Ben yargılarım.
İçeridekini alın. Hadi.
İhtiyara yaklaşanı indir ha.
Biz de öyle yapıyor ya Osman Bey. Tüh, bak bu kaçtı işte ha.
Vallahi senin gözlerin görmemeye başladı ha.
Ney?
Kulakların diyorum, kulakların ağır işitiyor, ağır.
Sıkışın evlat. Geldiler.
Asker geldi komutan. Gitmemiz lazım.
Asker olduğunu nereden biliyorsun? Koruyun yerlerinizi.
Gel sesi bu komutan.
Lanet olsun! Koruyun kendinizi.